Arkadaşlar selam. Çok uzun zaman oldu. Karavanla ilgili video çekip de atamadık. Zamanımız da yoktu. Şimdi neler yaptık böyle kısaca bir özetleyeyim size.
Evet, karavanımızın bu önden görünüşü.
Zaten bunları biliyorsunuz. Bunları yapmıştık. Bir tüp için şöyle bir yemek masası, oturma masası yapalım dedik. Bunu biz kendimiz yaptık. Daha doğrusu ben bunu kendi ellerimle planladım. Şu anda çalışıyor. Büyük olan da 24 volt, küçük olan da 12 voltluk olan elektrikler var. Aletleri çalıştıracak düğmeler var. Burası bizim banyomuz. Banyomuzu böyle koyduk. Kayın kontra kullanıldı. Kapısı yanında. Banyomuzun içi şu anda bu pozisyondayız. Evet. Tavan. Burası yatak alanı. Altı komple açılıyor. Bir depo olarak düzenlendi. Şöyle kaldırdığımız zaman su tesisatımız planlandığı gibi sıcak soğuk banyo girişlerimiz. Buradan sıcak soğuk yine dış duş böyle bir konuldu. Sıcak soğuk çıkışlar lavabo için. Bir penceremiz burada var. Bir penceremiz burada var. Hekimiz hemen yatağımızın üstünde. Buraya bir eşyaları, çamaşırları, eşyaları koymak için bir dolap planlandı. Burasını bölsek mi, bölmesek mi? Şurasını bölsek mi, bölmesek mi düşünüyoruz. Ama ben buraya uzun montlarımı falan koymayı düşünüyorum. Sıcak su <clears throat> için ve elini almış olduğumuz burada. İçeride hemen arkasında elle müdahale edebileceğimiz şekilde düzenledik. Egzoz çıkışını buradan arabanın altına vereceğiz. Burası bizim buzdolabı için planlanan, düşünülen yer. Üstünde burası mutfak. Mutfak üst dolapları. Mutfağımız planlandı. Şimdilik bir koyduk bunları. Kayın. Mutfakta 14 milim kavak kontra kullanıldı. Banyoda 12 milim kayın kontra kullanıldı. Zeminler de aynı kayın kontra olarak kullanıldı. Şimdilik durumumuz bu.
Nerede yaptırıyoruz? Manisa'da yaptırıyoruz. Manisa'da Güven Dekorasyon. Evet. Necip Güven. Bütün her şeyimiz burada. Artık ben mobilya işinden anlamadığım için Necip Bey'le konuştuk, görüştük. Tamam dedi. Ve bütün karavanımızın mobilya aksamı Necip Bey tarafından yapılmakta. Manisa Küçük Sanayi Sitesi'nde.